Assassin's Creed Odyssey'den tekrardan merhabalar. Assassin's Creed Odyssey'de en çok sevdiğim Atlantis DLC'sinde Atlantis bölgesindeyiz. Öncelikle buradaki demirhaneyi bulamamış olabilirsiniz ve bu aynı zamanda bir görev yönlendirmesiyle de gerçekleşen bir durum. Çok fazla gayret göstermeseler de bu demirhaneyi biraz gizleme gereği duymuşlar gibi bir durum söz konusu. Ben de Atlantis DLC'sini ilk defa oynayanlar, demirhanenin nerede olduğunu keşfedemeyenler için bu videoyu hazırlama gereği duydum. Öncelikle Bilgelik Kulesi'ni açmadıysak açalım veya daha yakın bir yerlerdeysek şayet ona gerek duymadan zaten şu an sarı renkli soru işaretiyle gösteriliyor bölgesi. Buralardan vesaire girme çalışmalarında bulunabilirsiniz fakat burayla alakası olan bir yer değil. Zaten bir kere keşfettikten sonra oraya hızlı seyahatimiz mevcut olacak. Öncelikle buradan direkt suya atlıyoruz. Ve buradan çıktıktan sonra direkt Atlantis Demirhanesi'ne varıyoruz. Eğer sol taraftan gidersek oyun içerisinde elde etmiş olduğumuz adamantlardan eğer 3 tane adamant külçesi elde ettiysek kendimize Atlantis bölgesine özel güzel bir silah yapabiliyoruz. Ve bunu 3 farklı varyasyon ile gerçekleştirebiliyoruz. İster mızrak, ister ağır silah, isterse de hançer olmak üzere 3 farklı seçenek durumu mevcut. Öncelikle mızrak en solda bulunuyor. Ortada ise gürs, en sağda ise görüldüğü üzere hançer üretebiliyoruz burada. Ben savaşçı build oynadığım için savaşçıyı seçiyorum. Siz hangi build'i oynuyorsanız onu seçmeniz tercih edilir. Evet, şöyle bir elimize giyelim. Bakalım nasıl bir silahmış. Özelliklerine hızlıca bakacak olursak skill'lerin bekleme süresini %10 azaltıyor. Hançer hasarı veriyor ve savaşçı hasarı veriyor. Şimdi gidelim bir de buna elemental hasar basalım. Ve aynı zamanda demirciyi de sizlere göstermiş olalım. Ayrıyeten adamant külçeleri nerede bulacağınızı sizlere de göstermek istiyorum. Şöyle benim kullandığım ve kullanmayı sevdiğim element etkisinde bastık. Evet, Atlantis'teki demirci video içerisinde göstermiş olduğum lokasyonda ulaşım sağlanabiliyor. Gelelim ham adamant külçelerini nereden elde edebileceğimize. Öncelikle bunları domalardan, bakın keşfedilmemiş olan bölgelerin hepsi domadır ve buradaki Dikastes zırhını elde edebileceğimiz kalelerden elde edilebilir. Onun haricinde çemberin daha iç kısmında bulunan yerlerden de elde edilebilir. Onun haricinde koruyucu içgörülerini nereden bulabileceğinizi de bu videoya eklemiş olalım. Videomuz daha faydalı olması açısından görüldüğü üzere üst tarafta titan içgörüsü, ben bunların hepsini elde ettim. Lütuf içgörüsü ve savaş içgörüsü. Bunlar kabiliyet geliştirmeleri olarak geçiyor. Atlantis DLC'sinin son bölümünde de bu bölgelerde yer alıyor görüldüğü üzere. Eğer video işinize yaradıysa videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakınız.